Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Burdur Milletvekili İzzet Akbulut. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Müslüman aleminin mübarek Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Hepinizin malumu İmamoğlu Cumhurbaşkanı aday adayı olarak illere destek istemeye çıktığında illerden muazzam derecede bir destek, alanlarda muazzam derecede bir destek alması bazı hukuki olmayan süreçlerin yolunu açmaya başladı. Önce otuz beş yıl önceki diplomaya bakmaya başladılar. Orada bir geçişte bir sıkıntı var mı yok mu onu incelediler. Kesmedi. Daha sonra dediler ki gözaltına alacağız. beş yıl Beylikdüzü'nde belediye başkanlığı yapmış. altı yıldır İstanbul Büyükşehir Belediye'de başkanlık yapıyor. Ama şimdi Cumhurbaşkanı aday olarak çıkınca dediler ki İ B B'de bir yolsuzluk var. Gözaltına alalım dediler. Ve o gün itibariyle Türkiye'de ekonomik anlamda muazzam derece tepki verdi. Dolar otuz altı nokta elli birden kırk bir noktayı aştı. Euro kırk beş noktaları aştı. Baktılar baş edilecek durumda değil. Merkez Bankası yirmi altı milyar dolar yaklaşık tahmin ediliyor. Bir satışla önüne geçmeye çalıştı. Ve akabinde kredi risk oranları açıklanmaya başladı. O Türkçe alfabeyle C D S olan iki yüz elli kredi risk puanımız üç yüz yirmi sekize çıktı. Benzin bir buçuk, mazot bir nokta dört zamlanmaya başladı. Yani hukuk yoksa, adalet yoksa ne yazık ki ekonomide olmuyor. Adalet Cumhuriyet Halk Partili ise başka işliyor, Adalet ve Kalkınma Partili ise başka işliyor. Yolsuzluktan dört tane bakanı en ufak bir şekilde gözaltına almayanlar. Keza yüzü geçik dosyayla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı geçmiş dönem Melih Gökçek'i bırakın gözaltına almayı bir ifadeye dahi çağırmayanlar. İşte İYİ Parti Milletvekili Selçuk Bey açıkladı. Geçmiş dönemde Bursa Büyükşehir'le alakalı en ufak bir işlem yapmayanlar söz konusu Cumhuriyet Halk Partili olunca işlem yapmaya kalkıyorlar. Biz yargılanmasın demiyoruz, yargılansın. Ama şunu bilin ki adalet önünde herkes eşit olmak durumundadır. Bugün havuz medyalarında, işte bugün iktidar milletvekillerinde maşallah hepsi hakim oldular, yargıç oldular, karar veriyorlar. Yüreğiniz yetiyorsa gelin hep birlikte bu davayı T R T'de canlı yayınlayalım. Herkes görsün kim haklıymış, kim haksızmış, herkes görsün diyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.